Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Hudutsuz Sevda yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Bakalım önümüzdeki bölümde Hudutsuz Sevda'da bizleri neler bekliyor olacak? Dizimize ait zaten detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Efsane bir dizi ve önümüzdeki haftaki bölümlerde de aksiyon sahneleri umuyoruz ki artmaya devam eder. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Didem Zeynep'e karşı hamle yapacak mı? Tabii ki de arkadaşlar Zeynep ve Didem arasında yaşananlar önümüzdeki haftaki bölümlere damga vuracak gibi görünüyor. Didem tabii ki de arkadaşlar Halil İbrahim'den vazgeçmedi ve tabii ki de Halil İbrahim'in tek aşkı olan Zeynep'e karşı büyük bir hamle yapması bekleniyor ve yapacağı bu hamle büyük bir hamle olacak ve dengeleri de değiştireceğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde yapacağı bu hamle Didem'in sonu da olabilir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de Didem konusu hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Detaylar gelir gelmez de dediğim gibi paylaşıyorum. Sağlıcakla kalın.